Bakın kafirin Darül Harp'te, kafirin Darül Harp'te malı, canı, ırzı emniyette değildir. Tekrar bunun altını çiziyorum. Darül Harp'te kafirin malı, canı, ırzı emniyette değildir. Yani harbi onun malına, canına, ırzına zarar verebilir. Onların kısa donla dolaştığı yerde biz Fetevai Hindiye okuyorduk. Onun arkasından ne geldiğini biliyorum ben. Ülkede kaos çıkarmak istiyorlar bunlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Aynı Suriye'deki gibi, aynı Irak'taki gibi. Bunlar kafir, karılarına el koy. Bunlar kafir, bunların kızlarına el koy. Bunlar kafir, bunların mallarına el koy. Bunlar kafir, bunların evlerine, malına, mülküne kon. Bu sadece kafir demek de kalmaz çünkü. Arkasında kocaman bir hukuk var. Ama insanlar hukuk bilmiyor şimdi, fıkıh bilmiyor. Kahrolsun şeriat, kahrolsun şeriat. Millet İslam'ın hukukunu bıraktı. Okumadı ki. Okunmasını da istemiyorlar zaten. Okunmasını da istemiyorlar. Diyanette İslam hukuku yok, ilahiyatta İslam hukuku yok. Dergahlarda yok, tarikatlarda yok, cemaatlerde yok. Hiçbir yerde İslam hukuku yok. Namaz, abdest, oruç, tamam bitti. Para toplayacakları zaman zekat, para toplayacakları zaman kurban, para toplayacakları zaman sadaka. Ama iş İslam hukukuna gelince yok. Yok. Ver parayı boyuna. Allah muhafaza eylesin.